Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in, emma ba'd. Furkan suresinin on ikinci ayeti kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا رَأَتْهُمْ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ سَمِعُوا لَهَا تَغَيُّضًا وَزَفِيرًا. Cehennem onları, cehennem ehlini uzaktan gördüğünde onun horultusunu, ateşinin sesini, alevlerinin çıkarmış olduğu sesi, gürültüyü onlar ta uzaktan duyarlar. Ve bu şekilde bütün insanlar cehennemin bu halini gördüklerinde korkarlar. Bir hadiste e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabi soruyor. Ey Allah'ın Resulü, cehennemin gözü var mı? O da onlara cevaben diyor ki, elbette var. E, bu hadiste şöyle, kim benim adıma bir hadis uydurursa Allah <clears throat> cehennemin iki gözü arasında ona bir yer hazırlasın. Cehennemde ona bir mekan hazırlasın diye e, hadisi şöyle e, buyurunca, ey Allah'ın Resulü, cehennemin gözü var mı diye sor- sorduklarında elbette var. Siz bu ayeti duymadınız mı? İzâ ra'athum min mekânin ba'idin. Cehennem onları uzak bir mekandan görünce semi'û leha tagayyudan ve zefîrâ. İnsanlar onun e, ateşinin sesini, kızgınlığının sesini, ateşin çıkarmış olduğu horultuyu ve iniltiyi ta uzaktan duyarlar manasındaki bu ayeti siz duymadınız mı diye onlara cevap verir.
وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا. Orada onlar dar bir mekana atıldıklarında, yani kafirlerden, müşriklerden bahsediyor. Cehennemde azap çekmeleri için dar bir yere atılacaklar. Atılma, konma değil, yürümeyle değil, e, ayak üstünde değil, atılma, bir eşya, bir taş atar gibi cehennemin dar bir yerine atılacaklar. وَاِذَا اُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا. Daha sonra, bu da on üçüncü ayet-i kerime. Cehennemde dar bir yere atıldıklarında, bir eşya gibi, taş gibi, dar bir yere atıldıklarını, mukarranin, boyunlarında tasmalar varken, böyle boyunlarına tasma, zincirler, tasmalar takılmış, e, kafalarını sağa sola çevirmeye zorlanıyorlar. Boyunlarında tasmalar, büyük tasmalar, tasmaların ucunda zincirler, zincirlere vurulmuş bir şekilde cehennemin o dar yerine atıldıklarında ne olur? De'av hunalike thubura. İşte orada derler ki Allah'ım bizi yok et. Yapma. Bize bu acıyı tattırma. Biz şimdi yok olmak istiyoruz. Yok et bizi. Canımızı al. Duymak istemiyoruz bu acıyı. Bu dayanılacak, katlanılacak bir acı değil. Bu yaşanılacak bir ortam değil. Bu katlanabileceğimiz bir azap değil. Bizi yok et. Canımızı al. Ee, canımızdan, her şeyimizden vazgeçtik. Bizi yok et diyecekler. Hepsi. Da'av. Yalvaracaklar. Dünyada af olmayı dilemeyen insanlar orada af olmayı dileyecekler.
Dünyada cehennem azabından azat olunmayı Allah Allah'tan dilemeyen insanlar orada cehennemden azat olmayı dileyecekler. Dünyada malından fedakarlık ederek zekatını veremeyenler, canından fedakarlık ederek cihat edemeyenler, vaktinden fedakarlık edemeyerek namaz kılmayanlar, çıkar kavgasıyla yalan yere yemin edip faiz yiyen insanlar, bir deneyelim bakalım diyerek içki içen, uyuşturucu madde kullanan insanlar, istediğimiz gibi davransak, içimizden geldiği gibi davransak, nefsi emmarenin istemiş olduğu bütün kötülüklerin tadına bir baksak diyerek bütün kötülükleri yapmaya çalışan insanlar, orada bunun telafisini yapmak için Allah'a yalvaracaklar. Tabi bizi affet demiyorlar, bizi affet diye yalvarmıyorlar. Nasıl yalvarıyorlar? Bizi yok et diye yalvarıyorlar. Çünkü af olunmayacağını biliyorlar. Af edilecek kadar kıymetli olmadıklarını biliyorlar. Bizi yok et diyorlar. Bize değer verme. Tam değersiziz zaten. Bizi yok et, değer verme. Yok et. O kadar yaşadık, gördük, insan olduk, ruh olduk. Ancak bu acıya, bu azaba dayanmak mümkün değil. Sana karşı yüzümüz de yok. Amelsiz geldik, e, gayretsiz geldik. Bir sürü şirkle geldik, günahla geldik. Bize değer ver demiyoruz ama yok edebilirsin. Hani bir yandık, kül olduk, bitti, daha bizi diriltme. Yandık, mahvolduk, perişan olduk. Bizi yok et, hiç olmamış gibi olalım ya Rabbi diye yok olunmayı, yani hor hakir görülmeye, yok edilmeye razı oluyorlar bu azabı görünce. La ted'u al-yawma thuburan vahiden ved'u thuburan kesira. Allah da onlara cevaben melekleri vasıtasıyla olabilir. Allah onları muhatap bile almaz.
Bunun cevabını yok, bizi yok et ya Rabbi e, diye yalvardıklarında cevaben melekler onlara şöyle derler. Melekler diyorum, hani Allah da Allah'ın adına melekler söyler. Allah'ın dediğini düşünmüyorum. Melekler, melekler Allah'ın emri doğrultusunda bu cevabı verecekler diye düşünüyorum. Böyle daha e, mantıklı olur. La ted'ul yevm thuburan vahiden. Bugün bu ceza günü bir yok oluşu dilemeyin. Bir yok, bir defa yok olalım. Yani veya bunu bir defa yapmayın veya bir yok oluşu dilemeyin. وَدْعُوا ثُبُورًا كَثِيرًا. Çok kez yok oluşu dileyin, isteyin. Yani ne kadar isterseniz isteyin. Ne kadar yok olmayı tekrarlarsanız, yok olma talebini dile getirirseniz, ne kadar üzerine giderseniz, ne kadar tekrar ederseniz edin. Ne kadar yok olma niyazında, yalvarışında bulunursanız bulunun. Bunun cevabı hayır olacak. Talebiniz karşılanmayacak. Siz bugün e, bir defa değil, çok defa yok olmayı dileyin. Daha çok dilersiniz yani. Daha yok olmayı çok dileyeceksiniz de kabul edilmeyecek. Daha ne gördünüz? Daha bu başlangıç denecek. Kul ezâlike hayrun em cennetul huldi lletî vu'idel muttakûn. Şimdi de ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu ayetleri onlara okuduktan sonra, bu ayetleri onlara haber verdikten sonra bir kıyas yapmalarını talep et onlardan. De ki اَذَٰلِكَ hayrun em cennetül huld. Aha bu azap göreceğiniz tasmalar içerisinde zincirler vurulmuş bir şekilde yok içinde yok olmayı dileyeceğiniz, dileyeceğiniz cehennem ateşi mi daha hayırlıdır, yoksa cennetül huld, ebediyet cennetleri mi daha hayırlıdır? İçinde ebedi, ölümsüz bir şekilde huzurlu, mutlu olarak nimetleneceğiniz cennet mi hayırlıdır? اَلَّتِي وُعِدَ الْمُتَّقُونَ.
Bu cennet ki muttaki kullara vaat edilmiştir, söz verilmiştir. Muttaki. Muttaki kul, Allah'ın emirlerine riayet eden kul. Muttaki kul. Allah'ın cehenneminden korunmak için gayret sarf eden, cehennemlik ameller yapmaktan korkan, Allah'ın rızasını talep eden, rızasına uygun hareket eden muttaki, yani çekinen, yani Allah'ın sınırlarını çiğnemekten çekinen kulların vaat edildiği ebediyet cennetleri mi hayırlı, yoksa bu haberini vermiş olduğumuz cehennem ateşi mi daha hayırlı? Onlara bunu bir söyle, arada bir kıyas yapsınlar. Bunlar başlarına gelecek. Kim böyle bir azabı tercih eder? Kim böyle bir azaba kendisini düçar eder? Her insan aklını başına alsın, böyle bir azabın içerisine düşecek ameller içerisinde olmasın. Küfrü terk etsin, şirki terk etsin. Etsin. Niye etmiyor insanlar küfrü, şirki terk niye etmiyorlar? Hangi menfaat var? Küfürde menfaat var mı? <clears throat> Dünyalık menfaatler olabilir. Şirkte menfaat var mı? Dünyalık menfaatler olabilir. Hiç menfaat yok desek yalan olur. Bir menfaat var ki adam o şirke, o küfre dalıyor. Bir şeyi var, dünyalık menfaati var. Ancak dünyalık bu menfaatleri elde etmek için ahirette ebedi kalacağınız cehennem ateşine girmeyi göze almayın. Bir kıyas yapın, aklınızı başınıza devşirin. Böyle bir şey yapmayın. Böyle söyle. Bir kıyas yapmalarını onlara söyle ya Resulüm sallallahu aleyhi ve sellem. Kânet lehum cezaen ve masira. Bu cennet muttaki kulların vaat edildiği, onlara söz verilen nimet yeri olan cennet, kânet lehum cezaen, yapmış oldukları amellerin, hayırlı amellerin karşılığıdır. Hayırlı amellerin karşılığı. Öyle cennet amelsiz olmuyor yani. Hayırlı amel olmadan olmuyor. Birinin şefaatiyle olmaz. Amel yoksa o birinin şefaatini bile alamaz. Şefaat olur nasıl? Adam yakındır af olmaya, cennete yakındır da bir.
İnsanın ya Rabbi şunu da affet demesine bağlıdır iş. Ufak bir şey kalmış. Ha, olur o zaman şefaat olur. Ama adamda amel yok, bir şey yok. İtikat yok. Amel yok. Birinin şefaatiyle cennete girecek. Bu mümkün değil. Mümkün değil. Bugün insanları bu şekilde kandıran e, bazı kişiler var. Sen diyor gel, gel, bana gel hallederiz diyor. Bu yanlış. Masira, masir e, insanın izlediği yol sonucunda varacağı istasyon demek. Yani insan hangi yolu dünyada izlerse gideceği, varacağı yer orasıdır. Bu cehenneme varış birden olmuyor, cennete varış da birden olmuyor. O yol tutuluyor, o yolda gidiliyor, o yol yaşanıyor, o yolda sabahlanıyor, o yolda akşamlanıyor. O yolda insan yoruluyor, terliyor, gidiyor, çalışıyor, gayret ediyor da sonuç olarak eğer hayırlı bir yol ise cehennem, e, cennet, hayırsız bir yol ise cehennem noktasına insan ulaşıyor. Masir bu. İnsanın yani gidiş süreci, hayat süreci içerisinde ulaşacağı son nokta ya cennet ya cehennem ameline göre. Demek ki hepsi amele göre cezaen ve masira. Hepsi bunlar amele göre insan e, bu sürmüş olduğu hayatın son noktasındaki istasyona ulaşacak. Allah-u Teala cümlemizi cennete ulaşan muttaki kullardan eylesin. Cehennem narından muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.